Three, two, one.
Tamam, süper. İlk sorudan başlıyorum. Burada bir diyalog var. Ne demiş? Answer the questions according to the conversation. Konuşmaya göre, aşağıdaki diyaloğa göre soruları cevaplayın demiş. Sam başlamış. Hello Yang. What nationality are you? Merhaba Yang. Sen hangi milliyettensin? Uyruğun ne? Hi Sam, I'm Japanese. Merhaba Sam, ben Japonum. How old are you? Kaç yaşındasın? I'm ten years old. on yaşındayım. Which language do you speak? Hangi dilleri konuşabiliyorsun? French, Italian and Japanese. Fransızca, İtalyanca ve Japonca. What's your favorite class? En sevdiğin ders ne? History, tarih. Şimdi aşağıdaki sorulara bakıyorum. Is Yang Italian demiş. Bu soruyu bakalım kim cevaplayacak? Yang İtalyan mı diye sormuş. Bakıyorum. Zehra Betül.
Yang İtalyan mı sorusu. Yang İtalyan değil öğretmenim.
O zaman nasıl cevap vermeliyim?
No, no is
No, he
mm,
isn't dedim.
isn't.
Hatta nasıl devam ettirelim? He is Japanese diyelim.
He is Japanese.
O bir Japon. Hı hı. Şu an he dedim ama bu Yang she de çıkabilir arkadaşlar. He ise he, she ise she duruma göre. Ama kalan cümle yapısı değişmiyor. Does Yang speak French? Ne diyor? Yang Fransızca konuşabiliyor mu diyor. Burak Kayra.
Hocam e, yes.
Yes, devam.
Hocam, yes I speak olabilir mi?
Hayır, Yang için sormuş ya, Yang konuşabiliyorum demiş. Sen I dersen ben konuşabiliyorum diye cevap ver- vermiş olursun. Burada yes, he does dedim.
O-
Yes, he does.
Hocam daha sonra ise French gel gelmeyecek.
He can speak French ya da he speak French diye devam ettirebiliriz. Which school subject does Yang like? Ne diyor? Hangi <coughs> dersi seviyormuş Yang? Miray, hangi dersi seviyordu?
Hocam, history, tarih.
Evet, o zaman nasıl kuracağım cümlemi?
<clears throat>
Yes.
Yang likes
Yes. Likes history.
history class. Okay.
Yes. Okay.
Başka da sorumuz yokmuş burada. Şimdi burada ikinciye bakıyorum. Demiş ki read the text and answer the questions. Aşağıdaki testi okuyun ve buna göre soruları cevaplayın. Başlıyorum. Susan goes to new high school. Susan ne yapıyormuş? Yeni liseye gidiyormuş. After school, okuldan sonra she sometimes goes to the pool. Ne diyor? Okuldan sonra o bazen havuza gider. It is behind the school. Okulun arkasındaymış havuz. She goes to the cinema at weekends. Hafta sonları o sinemaya gidiyormuş. The cinema is between the bus stop and the bookshop. Ne diyor? Sinema otobüs durağıyla kitap evinin arasındaymış. She sometimes buys books from this bookshop. O bazen bu kitap evinden kitap satın alıyormuş. Problem mi var? Gelmiyor mu sesim? Duyuyor muyuz? Tamam, süper. Ege, çıkıp bir daha gir istersen. <clears throat> İlk soruya bakıyorum. Is the pool in front of the new high school? Şimdi önce bir bunun krokisini çizelim mi arkadaşlar? Şurası, durun hemen çiziyorum. Şurası okulumuz olsun. New High School. Burası okul. Okulun arkasında ne vardı? Havuza gidiyordu değil mi? Okulun hemen arkası. Şurası okulun arkası olsun. Burası ne? Havuz. Yani pool. Sonra <clears throat> ne diyordu? Sinema için otobüs durağıyla kitap evinin arasında diyordu. Şurası otobüs durağı olsun. Burası kitap evi olsun. Arasında da ne varmış? Sinema. Şimdi bakıyorum ilk soruya. Demiş ki, is the pool in front of the new high school? Havuz diyor. Bu okulun önünde mi diyor. Ne diyeceğim? Elif Mina.
Öğretmenim, sesim geliyor mu?
Evet.
Duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Ee, öğretmenim soruda e, havuz e, lisenin şey, yeni lisesinin önünde mi diye soruyor.
Evet.
Ama e, havuz okulun arkasında.
Evet, o zaman nasıl cevap vereceğim?
Hayır yani no.
No, it is
No, it is home.
not in front <clears throat> of the new high school diyeceğim. Ya da ne diyebilirim direkt olarak? No, it isn't. It is behind, değil mi? The school. Anlaştık mı?
Evet. Öğretmenim, ben aslında ikinci yazdığınızı söyleyecektim ama öyle yazınca
Alya Bilge, ikinci soru.
What is there between the bus stop and the bookshop? Um, there is a cinema.
Evet. It is cinema. Süpersin.
It is cinema.
Aferin. Aferin.
Teacher, bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Behind diye mi yazılıyor yoksa behind diye mi yazılıyor?
Behind.
Hani
E'si fazla şöyle. Behind.
e, teacher şey yazmışsınız orada, behind de yazmışsınız.
Evet evet şu an gördüm.
Orada
Yok. Behind. Bu doğrusu. E'si fazla olmuş.
tamam.
Bazen karışabiliyor harfler. Tamam.
Tamam.
<clears throat> Üçüncü soruyla devam ediyorum. Ne demiş? Look at the visuals. Görsellere bakalım. And write down the names of the places. Ve yerlerin isimlerini yazalım demiş. Şimdi ilk görsele baktığımda burada ne görüyorum? Önünde bir ambulans var. Bakın kapısında aylar var. O zaman nasıl yazacağım?
Zeynep.
Hospital.
Hospital, hastane burası. Evet, o yüzden hospital dedim. Aferin. İkiye bakıyorum. Otobüs durağı görünüyor burada belli ki. Otobüs bekliyor. Durak tabelası da var zaten. Resul.
It is bus stop.
Bus stop. <clears throat> Otobüs durağı. Hop. Heh. Ve C görselinde ne var? Bir fırın, pastane. Poyraz, nasıl söyleyeceğim?
It is bakery.
It is bakery. Bakery diye yazdım. Fırın, pastane. Aferin. <clears throat> Dördüncü sorumuz. Read Kevin's statements about his friends and answer the questions. Bakalım bakalım neler demiş Kevin'cik. Hi, I'm Kevin. Merhaba, ben Kevin. I have two friends. İki tane arkadaşım var. Jack and Edward. Jack ve Edward. Jack likes playing. Neyi seviyormuş Jack? Bu görsel nasıl söylüyorduk İngilizce'de? Şifanur.
Ee, öğretmenim cheese.
Peynir dedin şu an. <clears throat> Chess.
Öğretmenim Chess.
Söyle bakayım. Chess.
Chess.
Cheese dersek peynir oluyor. Chess diyoruz, tamam mı? Bunun yazımı da diğerinden farklı, cheese'den. Söyle bir daha.
Tamam. Chess.
Chess, tamam. But he dislikes playing. Bakalım bu görsel neymiş? Cengiz Han.
Efendim hocam?
Bu görsel nasıl söyleniyor? Ne oynuyor? Ne oynamayı sevmiyor?
Hocam, playing basketball.
Basketbol. Aferin. Bu da yine basketbol. Geçtim. Bir sonraki görsel. Şunun için soruyorum şimdi. Bunu nasıl söylüyoruz İngilizce'de? Hazal.
Ee, swimming.
Swimming. Swim diye yazdım. Çünkü he enjoys demiş ya, orada bir geniş zaman var. O yüzden ing'yi getirmedim. İng'yi nerede kullanıyorduk? Şimdiki zamanda. Şimdi buradaki oyunları bulduğumuzu, aktiviteleri bulduğumuza göre soruları cevaplayabiliriz artık. İlk soruda ne demiş? Who does not like playing basketball? Kim basketbol oynamayı sevmez demiş tekste göre. <clears throat> Kim sevmez? Rüzgar.
Öğretmenim Jack.
Jack <clears throat> doesn't like
Jack doesn't like ba- playing basketball.
evet, play basket.
Görmem ing gelmeyecek.
Doesn't like'lı yazdığım için.
Hata mı?
Hayır, hayır şöyle e, doesn't like'lı yazdık ya.
Evet.
Dislike'lı yazsaydım eğer ing'yi getirecektim. Şu an doesn't like olduğu için direkt olarak geniş zaman kullandığım için ing getirmedim. Tamam. Can Edward swim? Edward yüzebiliyor mu? Arda.
Hocam yüzebiliyor.
Evet, o zaman ne diyeceğim? Yes, he can.
Yes.
<clears throat> Evet, yüzebilir. <clears throat> Which game does Jack like? Anıl.
Hocam burada Jack hangi oyunu sever demiş. Baktığımızda satrancı sevdiğini görüyoruz. He likes playing chess.
He likes playing chess. Aferin.